Herkese selamlar. Bugün bisküvi pastası hazırlıyoruz. İlk olarak bir paket pudingle 3,5 su bardağı sütü karıştırıyorum. Kaynayıp koyu kıvam alana kadar orta ateşte pişiriyorum. Sonrasında içerisine yarım paket krema ekliyorum. Sırasıyla petibör bisküvileri borcamın içerisine yerleştiriyorum. Ve üzerine sıcak pudingden döküp yayıyorum. Tüm malzemeler bitene kadar üst üste dizmeye devam ediyorum. Tatlıyı 2-3 saat kadar dinlendirdikten sonra da süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.